Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir videodayız. Yeni bir videoda. Hoş bulduk. Evet arkadaşlar, bugün size komutlardan bazı şeyleri göstereceğim. Bir dakika. Şimdi başlıyoruz. İlk komutumuz yapı bloğu komutu. Arkadaşlar bir dakika, yanlış blok. Yanlış tuş. Hay Allah seni ne yapmasın ya. Of. Açıl. Hı, tamam. Arkadaşlar şimdi evet arkadaşlar ee, bir dakika. Ha, şimdi slash ardından give ardından bunu yazıyoruz arkadaşlar veya kendi oyuncu ismimizi. Ardından boşluk tık root. Bakın arkadaşlar şurada çıktı. Structure block. Evet arkadaşlar, bunu yazdığımız anda şurada gördüğünüz blok envanterimize geliyor. Evet arkadaşlar, komutunu da hemen yazıyorum buraya arkadaşlar. Yazacağım buraya. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bilgisayardan oynadığımızı düşünmeyin. Bunu ufak bir ayarla yaptım. Arkadaşımdan öğrendiğim şu kısmı. Ee, o yüzden bilgisayardan oynadığımı sanmayın. Yani böyle de yapabilir, oynayabiliyorsunuz bu oyunu. Bir dakika, ben ne alacağımı unuttum ya. Dur şunu da. Ee, neydi onların adı? Ne deniliyordu? Ee, neydi ya? Hı. Levha, levha. Tamam. Bir dakika arkadaşlar, iki dakika durun bir. Neyse. Annem geldi arkadaşlar. Bir yere gitmişti. Tamam evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Ee, yanlış yaptım ha. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Bunun komutu neyse, ben bunu niye aldıysam gerek yoktu buna. Benim şapşik kafam. Ah benim şapşik. Bakın arkadaşlar ne yaptım. Evet arkadaşlar. Ee, annem böyle bir şey yaptıysam.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ikinci komutumuz ise daha demin gördünüz. Videodan öğrenirsiniz. Bu niye takılı kaldı? Ah tamam, düzeldi. Evet arkadaşlar, tekrar giriyoruz. Yanlış tuş. Yine buraya giriyoruz. Ee, şöyle. Yine slash yazıyoruz. İkinci komutumuz çok daha güzel bir şey. Yani çok daha güzel derken bu da bayağı güzel bir şey. Arkadaşlar bu arada buraya sanırım A yazsanız da oluyor. İkinci komutumuz slash give ve sonra isterseniz oyuncu isminizi yazabiliyorsunuz. Command block ve bunu enter dediğiniz zaman oluyor. Evet arkadaşlar, bak bakın arkadaşlar, bu ikinci komutumuz. Şimdi üçüncü komutumuzu göstereceğiz. Üçüncü komutumuz geliyor. İşte bizde komutlar bitmez arkadaşlar. Bizde eşyalar bitmez. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yanlış yaptım. Arkadaşlar miyo miyo tamam oldu. Şimdi devam ediyoruz. Ee, nasıl yazılıyordu? Slash, ay, pardon, give yazacağız. Ardından e, bunu da yazabiliriz. Ardından daha demin hani struct falan yazmıştık ya, değişik bir şey. Struct, structure void diye bir de blok var. Bunu da yapacağız. Bunun en çok sevdiğim yanını göstereceğim ben biraz arkadaşlar. Bunun çok sevdiğim bir yanı var. Bunun çok sevdiğim bir yan var. Ee, vo ve vo it mi? Bir dakika arkadaşlar. Allah Allah. Bu V alt vo it. Evet arkadaşlar, bu komutumuza yazdığımıza göre oğlum akşam olmuş lan. Ben komutu yazana kadar akşam oldu. Hay Allah beni ne yapmasın. Yine yanlış tuşa bas. Yine yanlış şey yaptım. Konuşamıyorum ya.
Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Hemen sabah yapmak istiyorum. Onun için hemen Dilo da hayır böyle değil bak. Day Loç yazıyoruz ve ardından ne yazıyorduk? Three, three falan yazıyoruz. İşte three mi ne deniliyor şuna. Ardından sonsuza kadar gündüz oluyor arkadaşlar. Evet. Başka ne gösterecektim? Ha, şimdi hatırladım. Arkadaşlar ilk şunları alıyorum. Ben birazdan bunların nasıl alındığını da detaylı detaylı göstereceğim. Gördüğünüz üzere ben detaylı detaylı göstereceğim birazdan. Evet. Yine bunu yapıyoruz. Ve bu defa alacağımız şey çok ilginç bir şey arkadaşlar. Ben tam olarak ne işe yaradığını ama işte bazı şeylere yarıyor. Ardından bak bunu yazdınız ya arkadaşlar. Ardından spawn, bakın spawn, ardından boşluk bir elli bir miydi ya? Öyle miydi? Yanlış mı oldu? Evet. Evet arkadaşlar, <laughs> yanlış olmuş. Nasıldı ya o komut? Bir dakika arkadaşlar, ben bakmam lazım hızlıca. Ee, ben hızlıca bakacağım arkadaşlar. Ee, bir dakika. Ee, şöyle yapıyoruz. Slash yanlış ve boşluk spawn. Aa, arkadaşlar neden olmadığını anladım. Spawn egg yazmam gerekiyor. Bakın. Egg yazacağım. Ardından bir elli bir yazıyorsunuz arkadaşlar ve enterladığınızda elinize N P C çağırma yumurtası geliyor. Bir dakika arkadaşlar, başka ne vardı bildiğim? Şimdi bu kadar arkadaşlar. Belki bir daha başka bildiklerimi sonradan göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik bunların ne işe yaradığına. İlk önce ee, şöyle ufak bir şey yapacağım arkadaşlar. Envantere girip şöyle elmas zümrüt alayım. Zümrüt bloğu. Evet arkadaşlar, zümrüt bloğu alacağım.
Abi sessiz olabilir misin? Evet arkadaşlar. Bakın. Şimdi buraya bir dakika. Şöyle zümrüt bloklarımızı diziyoruz. Yani siz başka bir şey de yapabilirsiniz. Bunun amacını birazdan size göstereceğim. Adı üstüne. üstüne. Bunun adı ne biliyor musunuz? Bunun adı yapı bloğu. Adı üstüne yapı. Arkadaşlar bakın. Bunu böyle koyuyorsunuz. Ardından böyle yapıyı algılıyor ya. Ardından buraya böyle giriyorsunuz. Algıladığından şöyle öyle emin oluyorsunuz. Buradan büyüklüğünü falan ayarlıyorsunuz. Sonra yapıya bir ad vereyim. Ee, zümrüt diyeyim. Zümrüt. Zümrüt bir ad vereyim. Zümrüt. Yazdım. Enter dedim. Bakın böyle oldu. Kaydettim. Şimdi yapı kaydedildi ya. Diyelim ki arkadaşlar bir arkadaşınız sizin bir yapınızı yok etmeye geldi. Şu şekilde. Şu şekilde mesela bir arkadaşınız size troll olsun diye sizin yapınızı şu şekilde şekilde yok etti diyelim arkadaşlar. Nasıl şekilde olduğunu göstereceğim. Aynen şöyle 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 kesinlikle şaka şaka amaçlı. Kesinlikle şaka şaka amaçlı böyle bir şey yaptı. Sizin böyle yapınız yok oldu, paramparça oldu. Bakın daha demin bak ben bunu zümrüt diye kopyaladım ya arkadaşlar. Şimdi bakın ben bunu koyuyorum. Sonra biraz geri çekiliyorum. Ardından tekrar ben bunun içine giriyorum. Bir defa kaydettiydi ya. Bir defa yüklüye girip buraya zümrüt yazıyoruz. Zümrüt. Bir dakika arkadaşlar. Niye olmadı? Tövbe bismillah. Niye olmadı ya? Bir dakika arkadaşlar olmadı. Allah Allah. Acaba mı animasyon mu? Tövbe. Allah Allah. Niye olmuyor arkadaşlar bu? Sıfırla. Hmm. Arkadaşlar böyle yaptık ya. Bir dakika. Yüklüğe girince ne bu böyle ya? Tövbe bismillah.
Allah Allah, bir dakika arkadaşlar. Ben bakacağım buna. Niye olmuyor? Bunun olması lazımdı. Allah Allah. Bir dakika arkadaşlar, bir sorun oluştu. Ben bir daha bakacağım buna. Ha, anladım şimdi bunu. Arkadaşlar bakın. Saçma bir ad vereyim. Ee, bir dakika. Ee, saçma değil de şöyle bir şey olsun. on beş kırk beş bir ad vereyim. Kaydettim. Yapı kaydedildi ya. Ardından şuna tıklayıp yükleden e, on beş kırk beş on beş kırk beş dersem niye olmuyor bu? Ha, anladım. Arkadaşlar ben bunun neden olmadığını anladım ya. Mist üç Ture M Y M Y yazmamız. Arkadaşlar bir dakika. Ben hemen şunu yapacağım. Bakın. Buna geldik. Bir dakika arkadaşlar. M Y Structure. Tamam. Arkadaşlar bir dakika. E, M Y U R bir dakika, nokta, iki nokta üst üste nasıl koyuluyordu ya? Bir dakika arkadaşlar. İki nokta üst üste nasıl koyuluyordu? Tövbe bismillah, unuttum. Gözükmüyor. Ha, burada. Şöyle sanırım. Ardından ne koyuluyordu? Tövbe bismillah. Bir dakika arkadaşlar. Ben ilk şöyle bir şey yapmak istiyorum. Olmamış herhalde. Bu arkadaşlar. İşte. Tövbe bismillah. Ya Resulallah. Kapat. T L. Kaydet. Ardından şuraya gel. Yükle. T L ileri. Ha. Arkadaşlar bir dakika. Bakın şimdi anladım. Bak. Şimdi oldu işte. Sanırım.
Arkadaşlar böyleyiz ya. Şimdi biz buraya yükleye geliyoruz. Züm Zümrüt yazıyoruz arkadaşlar. Zümrüt. Yazdık ya zümrüt buraya. Ardından ne diyor? Allah Allah. Acaba şunu kaydetmeyi mi unutmuşum? Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Bir dakika, oyuna devam ediyoruz. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Ee, bununla ben ilgileneceğim bir dakika. Arkadaşlar ben onu kaydetmeyi unutmuşum. Yanlış bir şey yaptım. Arkadaşlar ben şunu şöyle yaptım. Şunu da şöyle yaptım arkadaşlar. Ha, tamam, şimdi çözdüm bakın. Arkadaşlar. Şimdi şöyle zümrütlerimiz var. Neyse. Arkadaşlar onu şurayla yapacağım. Bakın. Hemen buradan şöyle yapıyoruz. Ardından şuraya gelip bakın. Buraya ne yazıyoruz? Zümrüt. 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 Evet arkadaşlar. Ardından bir arkadaşımız geliyor. Size şaka amaçlı kesinlikle. Bakın bunu yapıyor size şaka amaçlı. Gidiyor. Ama yapınızı böyle yok ediyor. Ama siz daha akıllı olduğunuz için ondan, bu videoyu izlediğiniz için de ayrıca buraya züm züm rüt yazıyorsunuz ve ardından yükle deyip zümrütlerinizi veya yapınızı geri getiriyorsunuz. İşte arkadaşlar bu da bu işe yarıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bu bloğumuzu geçtik. Sırada komut bloğu var. Bunu zaten neredeyse herkes biliyordur diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar. Komut bloğu çok iyi işlere yarar bir şeydir. Mesela ben şöyle bir şey yap yapmasını seviyorum bundan. Bunda şöyle bir şey yapılabiliyor. Ve ben bunu yapmasını seviyorum. İnternetten öğrenmiştim arkadaşlar. Şimdi yapacağım şey güzel bir şey olacak. Slash slash e, summon summon Ender kristal yazıyoruz arkadaşlar buraya. Ardından şuna, şuna da slash summon summon T N T yazıyoruz arkadaşlar. Evet, şarjım da bitmek üzere ama neyse. Güzel. Ardından biraz hızlı olmamız lazım bu kısımda. Ardından arkadaşlar. Ardından şunu da her zaman etsin diyoruz. Kapatıyoruz. Geri çekiliyoruz. Ve anın tadını çıkarıyoruz. Patla T N T. Patlasana oğlum. Tövbe bismillah. Hah. Evet. Tövbe. Ya Resulallah. Tövbe bismillah arkadaşlar, daha demin ne oldu öyle? Tövbe bismillah. O ne biçim patlamaydı? O ne biçim patlamaydı arkadaşlar? Hayatımın şokunu yaşadım. Tövbe bismillah. Hayatımın şokunu yaşadım daha demin. Abi nerede ya bu? Neyse arkadaşlar, bir daha yapacağız artık. Ne yapalım? Tövbe bismillah. Daha demin ne olduğunu hiç anlamadım. Hem de hiç. Niye oldu öyle? Hiçbir şey anlamadım. Aman. Allah ne ya? Ee, neydi? Ha. Ender Kristal yazıyoruz arkadaşlar. Ardından bunu yenileye alıyoruz. Yanındakini de yenileye alıp hemen buna da slash koyuyoruz ve burada summon T N T yazıyoruz. Ardından çok hızlı oluyoruz. Evet arkadaşlar, ve böyle bir T N T atarımız oluyor. Ha, nasıl? T N T atar. T N T atarız. T N T yaparız. T N T atarız. T N T yaparız. T N T. T N T. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadarını gösterebildim. Ee, sürem bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunu kapaması biraz zordur.
Evet arkadaşlar, bunu kapaması biraz zordur. Oyunu da biraz fena kastırır. O yüzden arkadaşlar şimdilik zaten iki bir şey kaldı. Onları da artık bir dahaki videoya göstereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yapıyoruz ve konuşmamızı yapıp videoyu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, videomu nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Eğer beğendiyseniz videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açarsanız video attığımda haberdar olabilirsiniz. Ve o zaman hadi bay bay.